Merhaba. Her şey yolunda umarım. Herkes iyi umarım. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olsun. Güzel günlerimiz olsun. Yazın o kuş seslerinin gerçekten böyle gitgide yükseldiği günlerdeyiz. Benim gülümsemem arttı. Umarım sizinki de artmıştır. İyi haberler de geliyor. Her şey düzelecek diye umutlanıyoruz. Ben çok keyif alıyorum. Umarım siz de keyiflisinizdir. Bugün daha da keyifliyim. Bugün Açelya Akkoyun bizle olacak. Çok heyecanlıyım. Çok sevdiğim birisi kendisi açıkçası. Konunun başlığını da sohbet dedik. Yani sohbet edeceğiz ama sohbet etmeyi konuşacağız. Biliyorsunuz sohbetin pek çok bileşeni var. Bunun içinde güzel sorular sormak var. Duygulu konuşmak var. Güzel dinlemek var ve güzel gülümsemek var. İşte Açelya bunların hepsini çok başarıyla yapıyor. Ben ona bunun sırrını soracağım. Sohbet etmekten niye keyif aldığını, aldığı keyif alırken işte insanlarla kurduğu o ilişkinin güzelliğini, heyecanını, hepsini sormak istiyorum. Siz de yavaş yavaş toplanıyorsunuz. Ne güzel. Herkes burada olsun. Biliyorsunuz her pazartesi ve perşembe bu yayınları yapıyoruz. Pakkan Okulları olarak hem sizleri okulumuzun değerli eğitimcileriyle, öğretmenleriyle, kurucusuyla buluşturuyoruz. Bir yandan da böyle aklına güvendiğimiz, uzmanlığına güvendiğimiz, işine güvendiğimiz, sesine, soluğuna güvendiğimiz insanlarla birlikte hem bugünü hem dünü hem de geleceği sorguluyoruz. Dediğim gibi biz bu işten çok keyif aldık. Pandemi dönemi Pakkan Okullarına böyle bir fırsat yarattı açıkçası. Ve bu fırsat çok da kıymetli geldi okulumuza ve siz değerli velilere. Çünkü biliyorum ki sizler de çok güzel geri dönüşlerle bizleri destekliyorsunuz. Hepinizin yazdığı o güzel satırlara, yorumlara, attığınız mesajlara canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hem ben Ece Karaboncuk olarak hem de Pakkan Okulları'nın bütün ekibi olarak bu teşekkürü sizlerle buluşturuyorum, iletiyorum. Çünkü biliyorum ki Yasemin Hocam da biraz önce yayına katıldı yine. Yasemin Pakan da aynen bu duyguları benle birlikte paylaşıyor. Dediğim gibi bugün Açelya Akkoyun bizle olacak. Şimdi bana bir davet göndermesini bekliyorum. Davet gönderdiği zaman hemen kabul edeceğim ve yayına alacağım kendisini. Konuyu ne seçelim diye hem kendisiyle hem de değerli asistanıyla sevgili Yeliz Hanım'la biraz sohbet ettik. Neler konuşalım dedik ve o kadar güzel konuşurken bile, yani konunun ne olması gerektiğini konuşurken bile o kadar güzel sohbet ettik ki demek ki dedik biz bu işin adını sohbet diye koymalıyız, sohbet diye yapmalıyız.
Sohbet etmenin kıymetini hepimiz biliyoruz. O kadar da özlemişiz ki aslında birbirimizi. Çok az gördük bu dönemde. Biraz daha böyle birbirimize yakınlaşmanın fırsatı, işte normalleşme diyorlar ya, o normalleşme vesilesiyle bir parça daha yakınlaşmanın keyfini yaşıyoruz. Tabii ki çok dikkatli olarak. Pakkan okullarında da aynı süreç, o normalleşme süreci başladı. Şimdi Yasemin Hocam okulda ve ekip okulda, sevgili Müge, sevgili Serkan ve diğer öğretmenlerim okuldalar. Herkesi tek tek kabul ediyorlar, sohbet ediyorlar. İşte biz de bugün aynı bir sohbet gerçekleştirelim istiyorum. Ben Açelya'yı davet ettim. O da bağlanıyor. Merhaba. Hoş geldin.
Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim. Seni görmek ne kadar güzel.
Karşılıklı. Biraz şeyi ayarlamaya çalışıyorum da kusura bakmayın.
Çok.
Bu yeni yerimi değiştirdim.
Haydi.
iPad'in zor ya.
Evet.
Kayıyorlar. Şu an görüyor musun beni?
Kayıyor. Evet, çok iyi görüyorum.
Süper. İnşallah kaymaz. Kayarsa söylerim.
Kayarsa sen de yavaşça böyle aşağıya, ben de öyle yapıyorum. <laughs> Yavaşça aşağıya.
Şöyle aşağıya doğru kayarım. Heh, şimdi daha iyi.
Tamam, ben yine, evet, çok daha güzel, çok daha güzel.
Değil mi? Daha iyi.
Sevgili Açelya, ben biraz bahsettim. Şimdi sohbet dedik. Çünkü hem sevgili Yeliz'le hem de seninle konuşurken ne diyelim bu konunun başlığına diye konuşurken o kadar güzel sohbet ettik ki.
Ay canım.
Dolayısıyla yani hani buna sohbet demek çok doğru diye düşündüm ben de.
Tabii tabii, her zaman, her zaman. Yani bu arada değer verdiğiniz için, buraya çağırdığınız için, bu konudaki fikrimi merak ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.
Her zaman. Ve sohbet etmenin cansın sen, sağ olasın. Çok teşekkür ederiz kırmadığın için de. Bizim için büyük bir keyif.
Her zaman.
Şimdi sohbet etmek öyle değişik bileşenlerin ürünü ki Açelya.
Her zaman. Evet canım.
Yani bir yandan güler yüz gerekiyor. Bir yandan iyi soru sormak gerekiyor. Bir kere çok iyi bir dinleyici olmak gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Duygularını iyi ifade edebilmek, o duyguları karşıdan da iyi alabilmek gerekiyor. Ve sen son dönemlerde gördüğümüz, yani televizyonda birçok insanı izlediğimiz için gördüğümüz en iyi sohbet insanlarından bir tanesisin. Nasıl oluyor bu iş?
Çok teşekkür ederim. Bence bu işin temelinde öncelikle bunu takdir ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Çünkü insan emek verdiği şeyin bu çocuklarımız için de geçerli.
Estağfurullah.
Takdir edilmesi çok motive edici bir şey. Heh, sen mi düştün? Ben düştüm zannettim. Şöyle oldu.
Yok, benim şey düştü, kameram düştü. Önemli değil ama kaldığımız yerden.
Olur olur. Bu anlamda takdir edilmek tabii ki insanın, çocuklarımız için de bu geçerli. Çok motive edici bir şey. Hani daha iyisini arama güdüsünü geliştiriyor.
Evet.
Benim herhalde bu noktada çıkış noktam şu oldu. Ben oyunculuk mezunuyum. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü. Böyle bir söylemesi uzundur ama gerçekten her harfini oluşturan noktaların bile benim hayatımda çok kıymeti var Devlet Konservatuvarı'nın.
Dolayısıyla buradan yola çıkarak zaten benim yapabiliritem de dışa dönük bir yapım oldu benim çocukluğumdan beri. Hazır Pakkan Okulları bu kadar eğitime değer veren çocukların gerçekten benim gibi çocukların özellikle, çünkü ben 100 yaşıma da gelsem çocuk yanım var, çocuk açelyem var.
Evet, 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 evet.
Benim gibi çocukların çok değerini bilen bir okul Pakkan Okulu. Fakat eskiden maalesef daha böyle tek odaklı çocukların eğitim aldığı bir döneme denk geldim. Allah öyle uygun gördü. Öyle bir zamanda doğdum.
Evet.
Ama çok çıkışımı aradım. Hayatta hep çıkışımı aradım. Çıkışımı ve kendimi ifade etmemi konservatuvar yıllarına kadar sancılı bir süreçte yaşadım. Ama senin yine konuna dönecek olursam, tabii ki aldığım eğitimde de bu kasımı geliştirdim.
Evet.
Aldığım eğitimle bu kasımı ekler yaptım. Ama şu son dönemecimde, yani şu son 5-6 yıllık bu sohbet etmek ve bu noktayla ilgili bence altyapım vardı. Fakat burada en önem verdiğim şey senin ağzından çıkan şeye değer vererek dinliyorum. Senin fikrine saygı duyarak, onu severek.
Evet.
Neden böyle diyor? Bana bambaşka bir yerle de gelebilirsin.
Evet.
Mesela şunu diyebilirsin. Benim en sineme dokunan bir şey söyleyebilirsin hayatta. Ki bu sohbetin içinde vardır. Heh. Bağla. Heh. Geldi mi Ececiğim? Geliyor mu? Duyuyor musun?
Yo, buradayım.
Duyuyor musun? Heh, tamam.
Evet, evet.
Benim bana çok ters bir şey de söyleyebilirsin. Yani diyebilirsin ki Açelya, düşünüyorum. Tiyatro saçma bir meslek. Attım. Yani bu böyle de düşünüyor olabilirsin hayatta. Ben orada şey diye bakıyorum artık olaya. Acaba niye böyle düşünüyor? Bu yola niye, yani senin düşünce biçimine vakıf olursam benim kafam buradan kendisi daha iyi, senin fikrine değer vermezsem ve senin bu hayattaki buraya, bu tiyatroyu sevmiyorum dediğin noktaya gelişini algılayamazsam o bir doğru iletişim değil. Orada garip bir yenme yenilme başlıyor ki o benim ruhumda pek yok. Gitti. Ne oluyor? Yayınla mı alakalı?
Yok.
Ben varım değil mi? Ben varım değil mi? Benden kaynaklanıyorsa müdahale edeceğim çünkü. Benden mi kaynaklanıyor sence?
Bilmiyorum. Ben seni görüyorum ama arada bir takılıyor. Tam kestiremedim.
Ha, benim çünkü bağlantım tamam. Bir donuyor değil mi?
Evet, donuyor. Allah Allah. Dur bakalım, devam edelim.
Sen Wi-Fi'den mi bağlanıyorsun?
Eğer bağlanırız.
Telefondan mı?
Yok, Wi-Fi'den bağlanıyorum. Yüksek hızlı Wi-Fi'yim var üstelik de hani bilemedim.
Ondan. Olsun. Hiçbir zaman telefonun 4G'si gibi olmuyor.
Olsun.
Hiçbir zaman. Deneyimli biri var.
Öyle mi? <laughs> Deneyim var.
<laughs>
Tamam, hemen 4G'ye geçerim ben. Sen merak
Oradan 4G'yi seç, hemen bitecek bu iş.
Tamam.
Geçtin mi 4G'ye?
Peki. Evet, geçtim. Ne oldu? Düzeldi mi? Harika.
Tabii.
Açelya, biraz hani şeyden bahsettin ya, orası tabii benim çok ilgimi çekti. Kendi çocukluğum ve gençliğim dedin. Şans mı diye, yani şimdiki çocuklar için şanstan bahsettin ama senin döneminde pek öyle değildi. Aynı dönemin çocuklarıyız yaklaşık yani. Ve ben de hissediyorum ki biz daha böyle başarı oriented, daha farklılıklarımızın gözetilmediği zamanlarda büyüdük. Şimdi mesela bir çocuk yetiştiriyorsun ve kendinle kıyaslıyorsun. Neler görüyorsun bu alanda?
Bir kere eğitim sistemimiz çok daha iyi. Bu tartışmasız. Yani hani şu anlamda alanlar geniş, seçimler sunuluyor. Bizim zamanımızda yani önlük yakasına kadar seçimlerimiz yoktu. Hani dantelli olması bir şeydi.
Yoktu.
Buradaki seçimler çok kıymetli.
Evet.
Buradaki özgürlük alanı çok kıymetli. Fakat burada da özgürlük alanını toparlamak meselesi çıkıyor. Hani eskiden hiç özgürlük alanı yoktu.
Evet.
Şimdi bu kadar özgürlük alanını toparlamak, hani hangisi doğruyu, hani insanoğlu bu kapitalizmle birlikte mükemmel dediğimiz tırnak içinde bir olguyu satın almaya çalışıyor ya devamlı. Kıyafetinde mükemmel, ilişkisinde mükemmel, saçın, ya her şeyi mükemmel yapmak istiyor ya insanoğlu güdüsel olarak.
Evet.
Eskiden yaşamda kalma derdindeyken şimdi mükemmellikle seni yenebiliyorum ben.
Evet.
Ben seni mükemmel olmazsam yenemiyorum kafasında olduğumuz için bu her şeyin mükemmel olmasını arayabilmek bence bizi zaafa düşürüyor.
Evet. Evet. Çok doğru söylüyorsun. Ve de bu da aslında çok seçeneğin hepimizin üzerinde yarattığı stres bir yandan da.
Bravo.
Peki burada tabii yönlendirme çok önemli.
Elbette.
Mesela sen bir anne olarak okuldan neler bekliyorsun? Nasıl yönlendirmeler bekliyorsun?
Ben aslında okuldan şöyle yönlendirmeler bekliyorum. Okulun belli bir genel kuralı olacak elbette. Okul dediğin yer kendi disiplinlerini temellerine oturtmuş ama esneyebilen bir okul olması lazım. Bakın, temel değerleri olan ama esneyebilen.
Harika.
Ben temel değerlerimden taviz versin böyle bir okul ütopya zaten, yanlış, doğru değil. Okul disiplinine sığmıyor. Ama esneyebilme kabiliyeti bence bir okulun başarısıdır. Hemen açıklıyorum dediğimi, havada bırakmıyorum.
Evet. Peki.
Esneyebilmek şöyle bir şey. Bir, çocuğa göre esneyebilmek. İki, çocukla okul ilişkisine göre esneyebilmek. Üç, çocuk, veli, okul ilişkisine göre esneyebilmek. Yani biz esneyebilmeyi sadece çocuğun genel yapısı dışa dönük, içe dönük üzerine kurarsak, orada işte çocukla aile ilişkisini pas geçersek maalesef yine bence zorlanıyoruz.
Evet.
Yani şey gibi düşünün, tıp eğitimi mesela veya oyunculuk eğitimi, ben kendi alanımdan konuşayım daha doğru.
Peki.
Oyunculuk eğitimi nasıl verilir? Belli bir standart, işte diksiyonun, konuşman, doğru Türkçe kullanman, oyunculuk eğitimi bunun üzerine verilir. Ve biz bir banttan çıkarız. Bir fabrikadaki bir konserve bandı gibi, değil mi? Özellikle bilimde bu daha nettir.
Evet.
Oyunculuk hadi farklı farklı ustalardandır ama işte burada bence bu banttan çıkarken eğitim sistemini hem sürüde olup hem de sürünün dışından çocuğa ve eğitime bakan okul kazanıyor.
Evet, evet.
Çocuğu kazanıyor. Neyi kazandığını soracak olursan çocuğu kazanıyor.
Yani hem süreci iyi görecek.
Hem aileyi görecek.
Evet.
Evet biraz zor ama eğitim böyle bir şey. Yani siz mesela hiç ilgilenmeyen bir veliyi çocukla ya da çok ilgilenen yaklaşımınız aynı olamaz. Olamaz. Ay ne oldu? Pakkan okulu. Çok normal.
Doğru. Ah evet yani. Tabii hayvanları sevmek zorundayız her zaman.
Çok normal.
O bizim hayvanlar bizim dostumuz.
Pakkan okulu. Yapacak bir şey yok.
Vallahi evet. Peki burada öğrencinin kendini özel hissetmesi çok önemli buluyoruz biz. Yani ona hep Pakkan okullarında diyoruz ki her çocuğun biri farklı olduğunu keşfetmek gerekiyor diyoruz. Ama sanat alanında çocukları keşfetmek hem biraz belki önemli, zor. Çünkü hep bilişsel alana bakıyor okullar. Sanat alanında çok bakmıyor. Hem de farklı çocukları hissetmek bazen bir parça zor oluyor. Sen de böyle bir çocukmuşsun. Hep bize anlatıyorsun. Ekranlardan görüyorum. Hani tanım konulmadı ama bence bir disleksiyim diyorsun ve bu disleksik olmak çok bence yani sanatçı yönünü de senin çok desteklemiş.
Her yerde anlatıyorum. İyi ki öyle yaratmış beni Allah'ım.
Çok şükür. Bunlar hakkında ne söyleyeceksin? Yani biz bu çocukları keşfedebiliyor muyuz eğitim sisteminde? O hani hem bir o şey dedin ya böyle hani şeyin panelin üzerindeyiz. Hepimiz aynıyız ama bir yere bir yandan da dışarıdan bakmamız gerekiyor diye. Bu konuda neler düşünüyorsun merak ediyorum.
Şimdi orası tabii ki kendi içinde çok matematiği vakıf olanlar bilir. Yani ben daha olasılıkları geniş. Daha matematik konuşursak permütasyonun kombinasyonu çok yönlü bir durum orası, disleksi. Çok fazla. Fakat baktığında öğrenme zorluğuyla mı çocuk davranış değiştiriyor? Herhangi bir travmatik durumla mı çocuk öğrenemiyor ve davranış değiştiriyor?
Evet.
Ya da dönemsel mi o çocuğun? Değişken de olur ya öğrenme kapasitesi. Öğrenme kapasitesini bir yere bağlamak çok gerekmiyor.
Tabii.
Yani çocuk belki tek başına öğrenemiyor, oyunla öğreniyor. Aa, kapasitesi çok geniş o zaman. Veya sevdiği öğretmenle öğreniyor. Kapasitesi değişebiliyor. O da değişken ama bence burada çocuğun, yani benim öngörüm o, çocuğun kapasitesinin iyi analiz edilmesi lazım.
Değişik. Evet.
Yani davranışın bozukluğunu, pardon, öğrenme kapasitesinin değil, davranışın nedenini. Öğrenme kapasitesiyle bir çocuğu değerlendirmek bence o çocuğa haksızlık. Çünkü ben gerçekten hala bu yaştayım.
Harika.
Bazen lep demeden leblebi arıyorum mesela. Bu ara sinir bilimine çok meraklıyım. Beynin çalışma prensibi sinir bilimine. Daha orada dinlediğim biri bir şey diyor. Aa diyorum, evet işte diyorum teşbih mesela. Hayattaki teşbih diyorum. Orada bir yolculuk yapıyorum. Onunla ilgili bir şey yazıyorum. Ama öğrenmem gereken bir şeyse hemen örnek veriyorum. Yeni bir makine aldım. Mikrofon çok seviyorum. Bak al. Bayılıyorum bu mikrofona. Ama bunun prospektüsünü okumak var ya, benim için cehennem. Bak cehennem.
Evet.
Bunun prospektüsünü okumak. Bu mikrofonun benim için cehennem. Hani mümkünse YouTube'a girip adam desin ki aha bu düğmeye bas, aha bunu çevir, şarjını da bitir desin, tamam bana yeter. Ama öbüründe öğrenmeyle ilgili iştahım var.
En sevdiği şeylerden biri olmasına rağmen.
Evet. İştahım var yani. İştahlıyım orada. Yani bu şimdi benim öğrenme kapasitemi siz neye göre değerlendiriyorsunuz o zaman? Yani.
Sanatçılığı, sanatla ilgilenecek çocukları Açelya biz keşfedebiliyor muyuz?
Efendim?
Yani bu alanda farklılığı olan, sanatçı olan çocukları keşfedebiliyor muyuz?
Yani zaten hani akacak kan damarda resimde başarılı değil mi? 3 yaşında da belli ediyor. Onu geliştirilebilirdir ama hani zaten doğuştan yeteneksizler resimde, sanatta görüyorsunuz değil mi çocukta? Ama çok enteresan. Sanatın alanıyla da alakalı bu iş. Yani resim yapmakla bir oyunculuk sanatı ya da bir ses sanatı, yani burada tabii bazen olaylar karşısında, travmalar karşısında da sanat çıkıyor. Çünkü sanat nedir aslında? Bir dışa vurumdur.
Evet.
Yani aslında bir tık yanlış anlaşılmasın, anarşik bir tavırdır sanat.
Evet.
Senin yönteminle sana istediğini söylemez. Kendi yöntemiyle söyler. Disiplinleri bozar aslında sanat baktığında.
Harika. Harika.
Yani sana şöyle anlatmaz.
Evet.
Yaprak yeşil, işte şurada damarı var bilim gibi. İşte buradan fotosentez alıyor demez. Yapraklar sapsarıydı, sen bir baktın yeşerdi der. Çünkü güneş oldun der.
Evet.
Al sana sanat işte. Halbuki aynı şey diyor. Güneş yeşertir, filizlendirir diyor.
Evet.
Ama başka bir yerden.
O yüzden belki eğitim sanatı demek lazım belki, değil mi?
Bravo.
Bu anlamda eğitim sanatı demek lazım ve bunu sanat gibi.
Bravo. Bravo. Bravo.
Belki de bir okula bakarken, şimdi sen ne konuşunca düşünüyorum, hani okul seçerken bu işin içine sanatı ne kadar koydular? Nasıl bir sanatçı gibi, yani işte öğretmenler sahne sanatçısı gibi mi? Okul bir mimari sanat eseri gibi mi? Yani hani çocuklar orada kendilerini birer özgün sanatçı gibi hissediyorlar mı diye bakmak lazım belki de. Çünkü eğitim bir sanat işi.
Elbette. Elbette, elbette. Öğretme sanatı, yani bugün öğretme sanatı diyorum çünkü neden? Öğretmek şu değil. Bak canım, bu sarı, bu mavi, bu yeşil. Bu sarının üzerine mavi geldi, tamam mı? Bu değil. Bu neden sarı? Sarıyı nasıl bulabiliriz? Mesela bu bir sorgulatmak, nedensellik aramak.
Sorgulamak yani.
O nedenselliği bilmece gibi çocukla, hatta çocuktan öğreneceğine inanmak.
Evet.
Bakın bu çok kıymetli. Orada bir öğretmenin çocuktan öğreneceğine inanması o ilişkiyi bambaşka ediyor. Düşünsene, öğretmenin diyor ki, aa ben burayı düşünmemiştim ya diyor.
Evet.
Ne olursun.
Evet. Biz de mesela tam tersi, öğretmen açısından da hep şunu söyleriz. Öğretmenin öğrencinin öğreneceğine inanması, en iyi öğreneceğine inanması da öğretmenin içindekini dışarıya çıkarır zaten.
Elbette.
Hani hakikaten bu da bir sanatçıdır. Sen de değil mi sahneye çıktığı zaman anlattığın karakterin en iyi karşıya geçtiğini düşünürsün. İşte öğretmenin de bunu düşünmesi lazım.
Elbette. Elbette.
O yüzden bir sanat bence. Peki sanattan bir
Hayır, yani bunlar kişiye göre de değişiyor.
parça eğitimi,
Dinliyorum.
Sanattan bir parça da diyorum ki sağlığa geçsek. Sen sağlıkla da çok yakından ilgilisin. Bunu bir çok iyi biliyorum. Yani sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme. Hatta şu cümlene hayranım. Bu vücudun bize emanet olduğunu ve vücuduna hep saygıyla davranması gerektiğini insanların söylüyorsun. Bunu biraz açalım istiyorum. Bizi izleyenlerin senin bu bakış açını hissetmesini istiyorum. Çok kıymet veriyorum çünkü.
Ya bu arada şey anlaşılmasın.
Ben de öyle istiyorum.
Ben böyle hiç her şeyim çok dikkatli, hep böyle yeşillikler, sular içiyorum. Yo, bildiğin ben de yani hani cımbırlop daldığım oluyor. Dipte bazen kayaya yürümez olur muyum?
Çikolata yiyor musun?
Kayaya çarpıyorum.
İyi, tamam.
Pasta yiyorum, ekmek yiyorum, canım istiyor, eğleniyorum. Ama devamlı yaptığım şeye kıymet veriyorum. Neyi devamlı yapıyorum?
Evet.
Yani mesela eriğim var şurada. Bu erik çok güzel değil mi? Erik yemek çok güzel bir şey. Hani yeşil doğadan.
Çok güzel.
Ama erik aslında bildiğin her gün yediğinde kilo aldırır seni. Çünkü senin şekerini oynatır. Yani ben bugün bu eriği yiyorsam, bugün spor yaptım mı? Yapmadım. 2 tane yiyeyim. Ha, bugün spor yaptım ben ya. 15 tane yerim. Yerim, hak ettim çünkü. Hak ettim.
Ha. Evet.
Şimdi ben hakkımı vermem, hakkını da yemem kimsenin.
Yine analitik davranış.
Evet. Bak ama bak nasıl bakıyorum bu analitikliğe, görüyor musun? Bir şeyle yoğuruyorum. Ben sana gelip şöyle demiyorum. Bu erik aslında yeşil görünüyor ama ekşilerin içinde biraz daha şeker fazladır. Az yenmesi lazım. Bak bu bir öğreti ama içeriği yok. Ben diyorum ki yiyelim. Canın çok çekti bir tane. Ama eğer bugün spor yaptıysan, hareket ettiysen, hak ettiysen, doğada koşmuşsun koşmuşsun, bir ağaç bulmuşsun, 2 tane yiyeyim diyemezsin. Ama sen ağacın altında yatıyorsan bir tane dalından koparırsın. O sana enerji olarak yeter zaten. O bir tane yeter.
Evet.
Ama sen koştuysan o ağacı bulmak için, tırmanıyorsan o ağacı 10 tane. 10 tane yiyeceksin. Yani bu dengeler o kadar kıymetli ki hayatta. Dolayısıyla bence bizler insanoğluna, ben de dahil, biz kolay istiyoruz. Kolay olsun. Yani kolay gelsin. Kolay gelen kolay gider. Yani ben azmin insanoğlunun en büyük şans olduğunu.
Dolayısıyla ben de böyle saçma sapan şeyler yiyorum, içiyorum. Ara sıra böyle çılgınlıklar yapıyorum. Ama neyi çok yaptığıma dikkat ediyorum. Neyi çok yapıyorum.
Evet. Peki yine seninle ilgili sohbet ederken Yasemin Hocam'la konuştum da dedi ki yani ben de evet, ondan da fikir aldım.
Canım o benim, canım.
Bana dedi ki Açelya çok sağlıklı olmaya çalışıyor. Yani bu konuda özen gösteriyor, onu sor. Bir de ama dedi hepimize örnek olacak bir insan sevgisi var.
Çok seviyorum. Sağ olsun onu.
Ve bu muhtemelen ailesinden diye düşünüyor kendisi. Ve bu konuyu açmamı istedi. Dedi ki Açelya'nın insan sevgisini transfer etsek, o sohbetlerindeki insanlara olan o coşkusunu transfer etsek birçok şeyi çözmüş olacağız bu ülkede zaten dedi.
Sağ olsun.
Aynı şapkayla, aynı başlıkla sormak istiyorum. Herkes insanları seviyor. Tabii insanlar, yani niye sevmeyelim, biz de insanız ama senin sevgin daha böyle kapsayıcı, daha farklılıkları görmeyen, içine alıcı bir sevgi.
Elbet, elbet.
Bunun kaynağı ne? Nasıl gelişti sende bu sevgi?
Şöyle yönetemediğim bir enerjiyle doğdum ben. Çocukken hatırlıyorum. Ece böyle şey yapardım. Böyle balonları şişirirdim, içine su doldururdum. <laughs> Diye öperdim mesela. Sulu balonları. Yani demek ki bu benim, bakıyorum, doğamda var. Yani hani yaratılışımda var. Gerçekten. Hani bırak hani kuşu, köpeği, kediyi öpmek. Zaten onları öpüyordum. Eve annem ikide bir tavşan getiririm, onu getiririm. Ev yatağın altından kediler çıkar. Zaten fıtrat, yani mizacım buna yatkın. Ha hiçbir şey bulunur, balonu doldurur, balonu öperdim yani. Dokunmatik bir çocuğum ben. Dokunmayla enerji alan bir çocuğum. Ve hayat bana hep şunu dedi. Bu kadar dokunma, bu kadar sevme. Bak hep zarar edersin, hep yanılırsın. Bunu öğretiler dedi, bilgeler dedi, anne dedi, baba dedi, arkadaş dedi. Ben galiba inatçı bir karakterim, onu atladılar.
Hep böyledir, değil mi? Hep
Efendim?
yani hep yanılacağını söyleniyor.
Duymadım.
Hep yanılacağını söylüyorlar ama aslında hiç yanılmıyorsun.
Evet. Hiç yanılmıyorum. Çünkü ben onun öyle olduğunu bile bile seviyorum, biliyor musun? Koşulsuz seviyorum. Zarar görünce niye üzülüyorsun diyorsun. Artık üzülmüyorum. Ama eskiden üzüldüğümde karşılığını beklediğim için üzülüyordum. Artık karşılığını da beklemiyorum. Belki ondan daha da açıldı o sevgi kapasitem.
Harikasın.
Evet.
Artık beklemiyorum.
Belki de. Belki de.
Seviyorum. Seviyorum. Seni seviyorum. Gözlerini seviyorum. Güzel bakan yüzünü, gamzeni seviyorum. Ne güzel bir kadın ya diyorum. Ya bundan bir karşılık beklemiyorum ben. Çünkü size duyduğum sevgi, nefret, öfke bana ait. Bunu biliyorum. Ben bana sevgiyi yakıştırıyorum. Allah öfkeyi yakıştırmasın.
Evet.
Belki egom orada çalışıyor.